Türkiye'de suça sürüklenen çocuk sayısı iki bin yirmi iki yılında yüz yetmiş altı bin. Çocuk bakın. yüz yirmi, yüz yetmiş altı bin çocuk iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçte yüz yetmiş yedi bin. yirmi dörtte yüz seksen sekiz bin. yirmi beşte yüz seksen altı bin. Çocuk suç işlemiş. Hırsızlık, kimi cinayet, tetikçilik. Yani daha çocukken hapse girenler her sene yüz seksen bin kişi. Türkiye'nin geldiği noktaya bakar mısınız? Her sene ortalama yüz seksen bin kişi, şey yüz seksen bin çocuk yani, suç işliyor ve e, hapse giriyor, giriyor ya da girmiyor her neyse ama suç işliyor. Düşünün yani. yüz seksen bin çocuk her sene suç işliyor. Memleketin geldiği hale bakar mısınız? Dindar nesil meydana getireceklerdi. Maşallah. Amma da dindar nesil meydana getirdiler. Suçlu bir nesil dünyaya getirdiler, meydana getirdiler. Suçlu bir nesil. Yani başka devletlerde bu kadar olduğunu zannetmiyorum. Türkiye tam bir suç makinasına dönüştü. Türkiye hapishanelerin dolduğu, taştığı bir ülkeye dönüştü. Mafyaların e, cennetine dönüştü. Süleyman Soylu döneminde uyuşturucu satan mafyalar çoktu. Şimdi o da çok. Bir de ilaveten haraç toplayan mafyalar çoğaldı. Evet, operasyonlar yapılıyor. Görüyoruz haberlerde ama herhalde buradan girip oradan çıkıyorlar ki hiçbir şey değişmiyor ve torbacılar azalmıyor, patronlar, baronlar azalmıyor, suç işleyen çocuklar azalmıyor, hapishaneler dolup taşmaya devam ediyor. Her yıl bir şey bahane ederek kırk elli bin kişiye af çıkartıyorlar. Çünkü dört yüz elli bin kişi olmuş hapishanedeki insan sayısı. elli bin kişiyi gönderiyor, üç ay geçmiyor, gene elli bin kişi daha geliyor. Tek bildikleri hapisle tehdit etmek. Adam zaten hapse alışmış. Hapis hiç hapse girmeyen için çok zordur. Hapse giren artık alışır.
Hapse girmeyen çok korkar, acaba nasıl falan filan. Hapse girdi mi alışır. Ve bu ülkede bir kez hapse giren çok azdır. Bu hapishanelerdeki insanların büyük çoğunluğu defalarca hapse girmişlerdir. Yani eğitim yok, bir şey yok. Ondan sonra sadece hapis, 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 hapis. Cezaları arttırmak. Tek bildikleri bu. Ceza arttırmak. üç sene değil de dört seneye çıkartalım alt sınırını. Üst sınırı on yıl değil de on iki yıla çıkartalım. Ne olacak, ne olacak Adalet Bakanı? Ne olacak? Habire arttırıyor, bir marifet biliyorsun da. Ne olacak? Şimdi diyor ki mesela bir ay ceza alsam üç gün yatsın onda bir. Bir ay bile ceza alsa üç gün yatsın. Onda bir yatsın. Tabii diğerleri öyle değil de diğerlerinde üçte iki ya da dörtte üç. Terörde dörtte üç, diğerlerinde üçte iki. Yüzde altmış altı. Ee, basit şeylerde böyle hakaret, şu bu falan, bunlarda eğer hapis cezası aldıysa ya da basit tehdit gibi şeyler, böyle hapis cezası aldıysa üç beş ay falan, İlla da hapse girsin, yani önceden girmiyordu hapse. Yani bunların yatarı yoktu. Şimdi böyle olunca işte caydırıcı olmuyor, yatarı olsun dediler. Bundan sonra bir ay bile ceza alsa yatarı var. Üç günde olsa yani bir girip çıkacak. E bu çok iyi bir şey mi olacak sanıyor Adalet Bakanı? Yani e, bu yolla insanlar hapishaneye alışır. Korkacak olan da daha korkmaz. Hapishanenin o psikolojik e, korkusu kimsede kalmaz. Herkes bir e, öyle bir girmiş çıkmış olur yani. Birine bir laf söylese, bir hakaret etse, bir küfür etse mesela. Diyelim ki bir ay, iki ay hapis verdiler. Gitti bir hafta yattı mesela. Daha adamda hapishane korkusu kalmaz daha. Bir hafta yatmış ya, daha alışır artık. Hiç korkmaz daha. Yani tek bildikleri bu, cezaları arttırmak. Bu da yol değil, çözüm değil yani. Çözüm eğitimdir. Ama hiç eğitimde gözleri yok. Tek bildikleri daha ağır cezalar vermek.
Ya adam diyelim ki mesela e, birisini öldürmeyi kafaya koymuş. Ya bu adam yani ceza otuz sene mi otuz iki sene mi buna bakar mı ya? Ya buna bakar mı? Adam zaten kafaya koymuş ya. Ha otuza otuz beş yani daha bakmaz ona artık yani. Yani bir tek Allah korkusu bu insanı durdurabilir, başka bir şey değil. Eğitim yok ve suç, suç işleyen çocuklar bile çoğalmış. Bırakın büyükleri. Düşünün ya, yılda yüz seksen bin çocuk suç işliyor. Bu bize yakışır mı? Müslüman bir toplumuz değil mi? Yani bize yakışır mı yani yüz seksen bin çocuk ne demek? Ve bu da yani devletin verdiği bilgi. Bakalım böyle mi? Şu anda TÜİK, yani Türkiye İstatistik Kurumu birçok bilgiyi saklıyor. Ya hiç yazmıyor ya da onsa beş gösteriyor. Ne bileceğiz ki biz? Ne ben ben nereden bilebilirim ki? Yani devlet açıklamazsa, gerçek rakamları vermezse biz nasıl bulabiliriz ki? Bulamayız. Ancak başka devletler, istihbarat örgütleri filan gerçek rakamları tahminen hesaplarlar. Bazı bilgileri ele geçirirler. Belki onlar açıklarsa açıklar. Yoksa vatandaş bunu bilemez ki. Mesela yılda kaç kişi intihar ediyor? Herkes kendi çevresindeki intiharı bilir. Tüm Türkiye'yi nereden bilecek? Kaç tane hırsızlık olayı oluyor? Vatandaş bunu nereden bilsin? Devlet, devlet kurumu yalan söylememelidir. Ama şu anda Türkiye'de TÜİK'e inanan Allah'ın bir tane kulu kaldı mı bilmiyorum. Kimse TÜİK'e inanmıyor. Çünkü TÜİK devamlı yalan söylüyor. Herkes biliyor yani enflasyon şu kadar, TÜİK diyor ki bu kadar. Yani bir devlet bu kadar yalan söyler mi? Bakın bu doğru bile olsa, yüz seksen bin rakamı doğru bile olsa bu bile büyük bir rakam. Ve bu sadece kayıtlara girmiş olanlardan bize söylenenler. Bir de söylenmeyen var, bir de kayda girmeyen var. Böyle de bir sürü var. Yani bu yüz seksen bin kapanmamış olan ve TÜİK'in bize verdiği bilgi. Bakalım ne kadar doğru. Bir de kayıtlara girmeyenler var.
Bazen e, götürüyorsunuz, e, şikayetçi olmamanız için polis size yalvarıyor ha. Vallahi başınıza geldi mi bilmiyorum. Polis sizi ikna etmeye çalışıyor. Ya şikayetçi olmayın, olmayın diyor. Ya boş verin falan. Sizi çok uğraştırırlar. Mahkemelerde sürünürsünüz bilmem ne falan. Yani şikayetçi olma diyor. Polis yılmış, usanmış. İfade almaktan, ifade yazmaktan, onun işlemlerinden yılmış, usanmış. Seni de ikna etmeye çalışıyor. Ya boş ver diyor ya. Sen de bakıyorsun neyse hadi boş ver diyorsun. <laughs> Oluyor bitiyor. Bunları da sayacak olsan ne yüz seksen ne iki yüz belki de üç yüz bin çocuk suç işliyor. Böyle bir ülke olduk.